Evet, herkese iyi akşamlar sevgili dostlar. Mucize ötesi geceler diliyorum, akşamlar diliyorum sizler için. Bakalım bu akşamın aşk kartı neymiş? Kolektifin en yüksek hayrına olsun. İlahi kanallardan en doğru bilgiyi alıp rehberlik etmeyi niyet ediyorum. Bakalım bu akşamın kolektif için gelen aşk kartı ne olacak? Arkadaşlar, aranızda haber bekleyenler varsa çok yakında haber geliyor. Melekler seni duyuyor. Kartınızı gördünüz mü? Yüreğini açık tut. Dileğin ve amacın her şeyin ve herkesin hayrına olsun. Yardım isterken inan, odaklan, gülümse. Enerjini serbest bırak. Niyetini imgele. Gerekirse resmini yap ve yatak odana as. Onu aramak istiyorsan ara. Doğru zaman değilse şimdi sevgini gönder ona. Arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi enerji durumları söz konusu. Epeydir eğer haber alamıyorsanız, duymak istediğiniz sözleri duymuyorsanız, kartlar size diyor ki çok yakında haberlerin geliyor. Ona güzel bir enerji gönder dedi. Evet arkadaşlar, hepinizin hayrına olsun. İyi geceler diliyorum. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.